Arkadaşlar, bu videoda 19. yüzyıl divan şiirinin iki önemli isminden bahsedeceğiz. Birinci isim Keçecizade İzzet Molla. İzzet Molla, Tanzimat dönemi devlet adamlarından Fuat Paşa'nın babasıdır. Medrese eğitimini tamamladıktan sonra ilmiye sınıfına girerek müderris oldu. Fakat rivayete göre içkiye ve eğlenceye düşkünlüğünden dolayı bir süre sonra görevinden uzaklaştırıldı. Bunun üzerine ümitsizliğe kapılarak intihara teşebbüs etti. Saray Ketüdası Halit Efendi ile olan dostluğu sayesinde Galata kadılığına getirildi. Halit Efendi'nin görevinden azledilip öldürülmesinden sonra onu övüp düşmanlarını eleştirdiği için 1823'te Keşan'a sürgüne gönderildi. Bir yıl sonra affedildi. İstanbul'a döndü. Kadılık ve müfettişlik görevlerinde bulundu. İzzet Molla, Ruslara karşı savaş ilanının görüşüldüğü mecliste savaşa karşı olduğunu açıklayan bir layihayı padişaha sundu. Fakat görüşleri isabetli görülmediği için Sivas'a sürgün edildi. Sivas'ta sürgündeyken 43 yaşında hayatını kaybetti. İzzet Molla divan şiirinin son üstadı kabul edilir. Gazel, kaside, mesnevi, nazım biçimlerinde eser vermiş. Özellikle gazelde başarılı olmuştur. Divan şiiri ile Tanzimat Edebiyatı arasında köprü vazifesi görmüştür. Mevlevi olan İzzet Molla eserlerinde Mevlana'dan sık sık bahsetmiştir. Ali Şir Nevai'nin kaleme aldığı Mecalisün Nefais ilk tezkire örneğidir. Aydınlı Visali Türki Basit akımının temsilcilerindendir. Mercimek Ahmet'in Farsçadan çevirdiği Kabusname didaktik bir eserdir. Katip Çelebi'nin Keşf-i Zunun adlı eseri bibliyografi türünde bir eserdir. Babürname Seyyid Ali Reis'in değil, Babür Şah'ın eseridir. İzzet Molla gençlik dönemi şiirlerini Baharı Efkar'da, olgunluk dönemi şiirlerini ise Hazanı Asar'da bir araya getirmiştir. Mihnet Keşan Mesnevisinde Keşan'a sürgün edilmesini ve orada çektiği sıkıntıları anlatmıştır. Gülşen Aşk Mesnevisi Şeyh Galip'in Hüsnü Aşk adlı mesnevisine nazire olarak yazılmıştır. Hüsnü Aşk'ta olduğu gibi ilahi aşk anlatılmış sembolik bir mesnevidir. Layihalar adlı eserinde ise devlet yönetimiyle ilgili düşüncelerini açıklamıştır.
19. Yüzyıl divan şairlerinden ikincisi Enderunlu Vasıf. Enderun Saray Mektebi'nde yetiştiği için Enderunlu lakabını almıştır. Sarayda 30 yıldan fazla hizmet etmiş. Daha sonra kendi arzusuyla saraydan ayrılmıştır. Enderunlu Vasıf divan edebiyatında şarkılarıyla ön plana çıkar. Nedim'den sonra şarkı nazım biçiminin en önemli ismidir. Ayrıca şarkı nazım biçimiyle en fazla eser veren şairdir. Şiirlerinde İstanbul'un önemli bir yeri vardır. İstanbul Türkçesini kullanmış, İstanbul'un gezinti yerlerini, halkın giyim kuşamını, yaşam biçimini şiirlerinde yansıtmıştır. Bu yönüyle mahallileşme akımının temsilcilerindendir. Şiirleri divanında toplanmıştır. Didaktik şiir Nabi, övgü ve yergi şiiri Nef'i, mahallileşme akımı Enderunlu Vasıf, Terkibent Bağdatlı Ruhi. Miratül Memalik Seyd Ali Reis, Fütüvvetname Haliloğlu Yahya Burgazi, Mizanül Evzan Ali Şir Nevai, Mizanül Hak Katip Çelebi. Babürname Sinan Paşa'nın değil, Babür Şah'ın eseridir.